Maalesef yeni bir gün, yeni sabah ve köpeğimle <laughs> güzel günler geçirmek dileğiyle lavın başındayız. Aa, Osman hoş geldin. Nasılsın Osman?
<laughs> Hoş buldum.
Yemek mi yiyorsun?
İyiyim.
Heh.
Evet.
Ha, teşekkür ederim. Ben de yiyeyim bir tane.
Rica ederim.
Ne yaptın Osman, nasılsın? Hayat nasıl gidiyor?
İyiyim. İyi.
Ağaçlar çok güzel değil mi?
Ee, o müthişmiş ağaçlar ya.
Evet, çok güzel.
<laughs>
Lan ne yapıyorsun?
Aa, efendim. No. Sana
Ah, Osman bunu yapmayacaktın. Allah be. Osman bunu bana yapmayacaktın. Çok büyük bir hata yaptın. Nereye gidiyorsunuz? Sıra sende küçük köylü bey. <laughs> Demir golem, burada rahat mısın? Birazdan seni halledeceğim. Hatta şimdi halledeyim.
<laughs>
Sırada Osman var. Osman bana bak.
Ne?
Son sözlerini söyle.
Bir dakika. Öleceksin.
Sen mi öldüreceksin beni?
Oo.
Hadi düş aşağı.
Oo.
Benim köpeğime ihanet eden sonuçlarına katlanmalı.
<laughs>
Neyse ben de evime gideyim de lava çıkından tavuk yiyeyim. Oh be. Sonunda geldim evime. Köylülerin işini bitirdim.
Acaba yeni müşteriler gelecek mi ya?
Selamun aleyküm Emir. Bana bir e, lavda kızarmış tavuk versene, lava çıkın lava çıkın. Heh, şunu aldım ben.
Tamam, burada.
Ver bana.
Kaç tane?
Bir tane.
Al.
Eyvallah kankam, teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Nam nam.